Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market on yedi Kasım iki bin yirmi üç Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Elektrikli bisiklet geliyor. on altı bin lira satış fiyatı olacak. Siyah, beyaz ve gri renklerde. Dijitsu marka otuz iki inç H D Android T V dört bin lira. Kumtel marka cam set üstü ocak iki bin lira. Casper VIA M otuz beş cep telefonu beş bin beş yüz lira. Blaupunkt Taste Master Digital Air Fryer iki bin lira. Dikey şarjlı süpürge dört bin lira. Blender seti bin lira. Kumtel kuars ısıtıcı iki yüz kırk dokuz lira. Kumtel fanlı ısıtıcı üç yüz yirmi dokuz lira. Kumtel çift yönlü ısıtıcı beş yüz doksan dokuz lira. Kumtel dikey ısıtıcı bin lira. Dolgulu mont kız çocuk iki yüz doksan dokuz lira. Dolgulu mont erkek çocuk iki yüz doksan dokuz lira. Ören bayan favori yumak elli beş lira. Ören bayan trend kek yumak iki yüz gram kırk dokuz buçuk lira. Oduncu gömlek erkek yüz yetmiş dokuz lira. Oduncu gömlek kadın yüz yetmiş dokuz lira. Oduncu gömlek çocuk yüz otuz dokuz lira. Eşofman altı kadın yüz dokuz lira. Sweatshirt sıfır yaka çocuk seksen dokuz lira. Polar alt kadın altmış dokuz. Eşofman altı çocuk altmış dokuz. Eşofman altı erkek yüz dokuz. İkili havlu seti elli iki buçuk lira. İkili yastık kılıfı otuz dokuz buçuk. Çift kişilik lastikli çarşaf seksen dokuz. Tek kişilik lastikli çarşaf altmış dokuz. Çift kişilik emboss yorgan beş yüz doksan dokuz. Üçlü meşrubat bardağı kırk dört buçuk lira. Alinda saklama kabı on altı buçuk lira. Line sürahi kırk dokuz buçuk. Alinda büyük kase elli dokuz. Rose kapaklı kavanoz on üç buçuk. Dörtlü Odin meşrubat bardağı yetmiş dokuz. Üçlü elegan kupa kırk dokuz buçuk. Reçellik şekerlik otuz iki buçuk. Mis tatlı kasesi yirmi yedi buçuk. Üçlü renkli tatlı sunumu elli beş lira.
Renkli çerezlik adet fiyatları on yedi buçuk. İkili Odin kase seti otuz yedi buçuk. on iki parça Odin çay seti yüz elli dokuz lira. Tereyağlık otuz iki buçuk. Servis tabağı on yedi buçuk. Alinda kase on bir buçuk. Deterjan hazneli mop iki yüz doksan beş lira. Esnek saplı mop yüz elli dokuz lira. Banyo seti iki yüz seksen dokuz lira. Banyo aksesuar seti üç yüz yirmi dokuz lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspası altmış beş lira. Kare siyah yedekli V C kağıtlık seksen dokuz lira. Siyah duşakabin şampuanlık yüz dokuz lira. Kapı arkası askılık kırk dokuz lira. Yapışkanlı banyo aksesuarları altmış dokuz lira adet fiyatları. Çok amaçlı organizer çeşitleri on dokuz buçuk. Saplı saklama kabı altı litrelik otuz dokuz buçuk. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz otuz dokuz lira. Cam sabunluk çeşitleri kırk iki buçuk. Silikon airfry kabı yirmi üç buçuk. Çelik tava yüz on dokuz lira. Dikdörtgen saklama kabı yirmi dört buçuk. Motivasyon matarası iki litre yüz yirmi dokuz lira. Ahşap kulplu metal tepsi doksan dokuz lira. Silikon tutaçlı cam bardak seksen beş. Cam çay tabağı altılı paket altmış dokuz lira. Kum seti turşuluk zeytinlik yirmi dokuz buçuk lira. Elma şekilli çerezlik altı lira. Mottolu cam kupa yirmi üç buçuk. Mucit Karınca yaz sil kitapları yüz kırk dokuz lira. Işıklı ve sesli mikrofon iki yüz doksan dokuz lira. Işıklı ve sesli uzaktan kumanda iki yüz altmış dokuz lira. Işıklı ve sesli telefon iki yüz elli dokuz lira. Işıklı ve sesli mama sandalyesi iki yüz elli dokuz lira. Dörtlü yapboz kırk beş lira. Hafıza oyunu kırk beş lira. Bebek kitapları elli dokuz lira. Mutlu Yüzler sticker kitapları otuz dört buçuk.
Ahşap takçak altmış dokuz lira. Eşleştirme yapboz otuz dokuz buçuk. Hareketli kitaplar yirmi bir buçuk. Geometrik şekiller seksen dokuz lira. Koordinasyon oyunu yüz elli dokuz. Lisanslı sulu kalemli boyama kitapları elli dokuz. Tekerlekli kitaplar otuz iki buçuk. İlk kitapları on dört buçuk. Çıkartmalı aktivite kitapları yirmi dört buçuk. Manyetik strateji oyunları üç taş altmış dokuz. Konuşan Nazlı Bebek yüz elli dokuz lira. Oyuncak meyveli gitar elli dokuz. Mini karakterler otuz dokuz buçuk. Oyuncak at ve bebek yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak makyaj çantası yetmiş dört buçuk. Farklı renklerde olabiliyor. Oyuncak hava araçları altmış dokuz. Oyuncak iş arabaları yüz yirmi dokuz. Sök tak çiftlik araçları yüz otuz beş lira.